Güzel, takımda en azından smoke'umuz var. İyi. Bu arada astım tuttu. Bir dakika.
Harmanım, baba nerede çarşafım? Gördüğüm
Arkadaşlar ben bu astım ilacının içinde kendimi Scott McCall sanıyorum bu arada. Dur. Yata. Bir dakika. Bir sakin olayım dedim. Belki sakin olursam vururum dedim de vuramadım. Adam olamadık.
Ya adam bulamadık yani, ne yapalım?
Oy oy. Helal oğlum helal. Bastım yine şunu. Ya sen beni asla öldüremeyeceksin şerefsiz. Güzel. Oğlum burada bir, biri olmalı lazım. Ha, gel lan neredesin? Bak bak ayı. Mar Headshot dedi, headshot dedi. Canı az o piçin. Ben ölmek istemiyorum. Bir şeyim de yok aslında, ölebilirim. Aa geliyor geliyor. Buradan geliyor, kapıdan gelecek.